Son.
Kasayı zorladım bak, geliyor. İyi bir şey gelecek. Mor kırmızı gelecek, rahat ol. Mor kırmızı gelecek, rahat ol, rahat ol, rahat ol. Geldi. Battık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bayağı da umudum vardı. Gabe'ın ananı sikeyim. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen CS2'nun pesini inceleyeceğiz. Biletin ilerlemesini biz bitirdik. Sizinle birlikte bugün koleksiyon açılışlarımız olacak. Şu anki fikrim 4 tane bundan, 3 tane bundan ve 3 tane de Overpass 2024'ten açmayı düşünüyorum. Yanımda şu an Lodex, Bonzer Crush ve PizEx var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk da İbo burada, İbo burada işte.
Okey, şimdi nereden başlayalım? Lodex, ilk kasayı sana bırakıyorum. Sadece şu üçünden bir tanesini seçer misin?
Ben Overpass diyorum ya.
Tabii ki. Hemen eşyamızı alalım.
Of efsane bir maç.
Niye öyle bir şey yaptın?
Bilerek yaptım. Onu bir hızlı bir animasyon görelim diye bilerek yaptım.
Ha, okey okey.
Evet.
Geçme ya, bekle.
Şimdi tamam, bekleyeyim. O zaman ben bir tane bu kasadan açmak istiyorum. Tamam.
Olsun.
Şu an atıyoruz. Üçünden de birer tane açtım.
Aynen.
O zaman Fade'i zorluyorum. 3 tanesi kaldı bunun. Direkt Fade'i zorlayacağım şu an.
Aa, bir an AK.
Bu para etmiyor ama arkadaşlar. Bu para etmiyor.
AK görünce sevindim bir anda.
Ben de sevindim.
Skin geç yüklendi.
Bu da tırt ve sonuncusunu açıyorum. Maalesef Fade rüya oldu.
Ah be.
Geriye ikişer tane bundan kalıyor. Hadi vira bismillah diyelim. Gene tırt.
Abi bunlar nasıl skin ya? Kaplama yok gibi.
Bu da tırt.
Sırt gibi. <laughs>
Son o da şunda. Bunu da bekleyelim. Bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar.
Yine SSG geldi.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane kalmış. 4. Aa, onu da hadi şundan açayım.
Ah be.
Maalesef arkadaşlar.
Ya, e,
Battık. Şunu da bir temizleyelim. Yeni bilet tabii ki de almayacağım. Paramız battı çünkü arkadaşlar. Evet.
Hepsi aa şey Glock mavi gibi biraz.
Geneli mavi.
Lacivert gibi ama.
P250 biraz para edecek gibi hissediyorum.
he, Glock, Glock mavi, P mavi.
Böyle kullanmış. Evet. Gerisi tırt.
Glock da var.
Evet. Battık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bayağı da umudum vardı. Gabe'ın ananı sikeyim. Başka bir şey demiyorum.
<laughs>
O kadar da WhatsApp'tan birbirimize M4 Fade, M4 Fade yazdık. Hiçbir şey olmadı. Almayın arkadaşlar. Aldırmayın. Paranız ben siz görün diye bunu 15 dolar verdim. Nasıl bakılırı gösterdim. Yapmayın arkadaşlar. Almayın. Bu bir para tuzağıdır. Gidin 15 dolar kaç para yapıyor arkadaşlar? Kaç para yapıyor 15 dolar Fatih'cim?
15 dolar 600 mü yapıyordu? Ne kadar yapıyordu? 500 mü?
16 dolar hatta.
16 16.
16 600 küsür lira yapıyor arkadaşlar.
600 falan ya herhalde.
Almayın. 600 liraya gidin manitanızla kahve için. Teşekkürler.
<laughs>
Bir ricam var. İki tane arda arda şey açar mısın? Overpass açar mısın? Lütfen. İki tane arda arda.
Overpass.
Hızlı. Hızlı. Hızlı.
Direkt ESC'ye mi basayım?
Bas. Evet. Nasıl ESC'ye bas. ESC'ye bas. Bir tane daha hızlı hızlı.
Bir tane daha mı?
Bu şey olsun. Bunu bekle ama bunu bekle. Bunu bekle. Aynen bekleyelim bunu.
Bastım. Ha, aa,
Of of inanılmaz.
Aa, ben hakkımı kullandım.
olsun.
Başarılar.
Hangisini açayım?
Sağdakini aç ya. Spor aç.
Feydi.
Açtım. Bu ne kanka ya? Bir de bunu açıyorum. 24 kaldı.
Mükemmel. Üzerinde bir şey biliyor bu.
Bir daha Fate açıyorum.
Bir totem yapalım. Totem yapalım. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz ya?
Oy! Bu güzel lan.
USB geldi.
Oo.
Bu pahalı pahalı.
Dur bakalım. Şu.
O pahalı, ben sana söyleyeyim. O pahalı.
Ya bu en az 4 doları 5 doları var.
En az 20 dolar.
20 dolarsa para çıkar.
Yok ya o kadar değil.
20 dolar net. 20 dolar net var bu.
Sanmıyorum abi 20 dolar olacağını.
Bence max 5-6.
Bizde oğlum var. Bence Fate'den devam.
Totem yapalım diyordun. Ne yapalım?
Fate'den devam bence.
Fate mi?
Bundan hiç açmadın ama.
Bundan mı?
Aa doğru, ondan hiç ortadan hiç açmadın.
Ha okey, açıyorum o zaman.
Ortadan hiç açmadın.
Hop. Baş. Bir tane daha açıyorum bundan.
Aynen öyle.
Ya bu ne? Bu ne kanka? Bu ne default gibi yani. Bu ne?
Daha iyi.
<laughs> Amına koyayım. 2
Bence bir overpass bir de fade aç son olarak.
Overpass ve Fade.
Aynen.
Fade'i sona saklıyorum.
Okey.
Of of.
Kanka bu ne ya? Hadi oğlum.
Totem yapıyoruz. Totem yapıyoruz. Totem, totem bekle totem.
Hadi. Açayım mı?
Tek nine hayırlı olsun.
<laughs> Abi ne diyorsun? Hiç anlamıyorum amına koyayım.
Aç hadi.
<laughs> Neyse böyle daha iyi oldu. Açtım amına koyayım.
Geldi.
Ya siktir git ya.
Totem.
Of of of. <chuckles> Oğlum bu ne?
Kanka bu ne kanka ya?
Bu ne ya?
Baş.
Oğlum.
Sene sıra sende, hiç kaçışın yok. Hadi hemen yayın.
Hadi bakalım. Ne açacaksın? Hangisini? Overpass mi?
Ne açayım bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Fade, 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 İbo, fade.
Kanka
Fade, full, full focus, fade. Aç fade'imizi.
ben hadi.
Fade, fade.
Her zaman overpass'ciyim.
Bak Glock geliyor, Glock geliyor, Glock geliyor, Glock geliyor. Bak o Glock geliyor, hissettim.
Ben sanki USB'den yırttım gibi ama hadi bakalım.
Hissettim. Hissettim, geldi.
Oo.
O.
Oo.
<laughs> Bu ne kanka ya?
<laughs> Ya default daha iyi.
Default famas amına koyayım ya.
Aynen.
<laughs>
Bayağı iyi bu arada.
Ben de son gelmişti.
<chuckles> Bayağı ben sevdim.
Bakıyorum.
Let's go.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Oo. Aha mor.
Bok ya.
Sarı geldi. Sarı geldi. Mor değil de. Sarı geldi.
Mor mavi mi?
Nerede bu?
Beresi sarı geldi.
Hangisi o?
3, 4, 5.
Hı.
Ha. Renkler
Bu arada bu da
Sarısı geldi.
farklıysa acaba
en az 3 doları bu. En az 3-4 doları var şu an. Söyleyeyim.
Hadi bu, hadi bu, hadi bu.
aç bakayım.
Geldi, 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 geldi.
Aman aynısı geldi ya.
Aha yine aynısı geldi. Aman koyayım.
Son.
Kasayı zorladın bak geliyor. İyi bir şey gelecek. Mor kırmızı gelecek, rahat ol. Mor kırmızı gelecek, rahat ol, rahat ol, rahat ol. Geldi, rahat ol.
Ananı sikeyim.
Oğlum en iyisi geldi.
Uy.
En iyisi geldi.
Ananı sikeyim.
Kanka en az 50 dolar. En az 50 dolar.
Rengi farklı. Yok farklı mı?
Yok aynı.
Ya 50'ye 100 ila 100 ila 50 dolar.
Ananı sikeyim. Neyse bir fade de olmasa da. <laughs>
Ben o zaman hep bundan açacağım bundan sonra ama.
Bir dakika lan. Oğlum sen zaten şu an kârdasın her türlü. Merak etme.
Ya fiyatları görünse keşke ya.
Tamam bitti daha. Şu gelse bile okeyim.
Kanka mor gelecek ya.
Bak bunlar gelmesin. Şu gelse bile okeyim. Açıyorum.
Hadi bakalım. Aç.
Hazır mıyız?
Fiyatlarını merak ettim bunların ya.
Hazırız.
Ne kadar olacak acaba? Oo.
Oy!
Dedim sana kesin gelecek
Ananı mor geldi. Mor
Mor mor hem de
diye.
geldi.
oğlum beyler yeşil geldi yeşil.
O güzel kanka vallahi.
Evet güzel.
Bayağı
Hazır ol.
Hadi bakalım.
açabilirsin şu an bundan. Devam et aç. Haydi.
Oo.
Oy!
Al, al,
Aya mor geldi.
Uy, güzel geldi.
Güzel lan.
Reis, reis
al.
Çok iyi geldi, çok iyi geldi.
patlıyor, patlıyor.
Bir tane daha aç.
Oğlum bir şey değil mi?
Ondan bir tane daha aç. Bak kasayı ısındırdın. Aç bir tane daha. Aç, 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 aç.
Dur abi bir dakika sakin ol, sakin ol.
Bak kasayı.
Aç oğlum lan.
<laughs> Doğru
<chuckles>
Bundan açayım sen.
söylüyor bu arada kanka. Arka arkaya açarsan bence geliyor ya.
Aç sen bir tane aç.
Öyle bir şey yok kardeş. Öyle bir şey yok. O fake.
Aç lan bir tane daha aç.
Açıyorum. Aa, tamam.
Aç amına koyayım aç.
Adam hissetti kanka.
Ha. Bak.
<laughs> Isındı kanka.
Kasasında bu mu yani? Kasasının adı bu mu?
<laughs>
Tamam dön dön diğerine dön.
Bundan açmayacağım bu arada daha.
Diğerine dön.
Bu iki tane. Bu bitti.
Tamam hadi diğerlerinden aç.
Tamam yeter sen diğerine dön.
Hadi oğlum.
Geldi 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 diyorum sana.
Geldi geldi. Oo.
Geldi diyorum.
Tamam bu da güzel, bu da güzel, bu da
Okey.
Güzel. Güzel.
okey. Burada küsuratlı kalacak.
Devam devam. Isınıyor.
4 tane var.
4 tane açar.
Aç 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 aç.
Yine oyunu amına koyayım.
Neyse bir şey olmaz. Bu bence aralarından en pahalılardandır.
Satarsın birini. Son. Bak geldi. Kırmızı geldi. Sosis sosis sosis.
İbo da 3 tane açmıştı.
Sosis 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 sosis.
Oo.
Aa güzel.
Bu da güzel bence ya.
Yo, bu kötü.
Inferno hadi bakalım.
Ah be.
Heh, kırmızı default geldi ya. Belki bu iyiydi bundan.
Hadi oğlum son. Hadi.
Bundan mı açıyorsun?
Karışmıyorum. Karışmıyorum.
Aynen, bunu açacağım, bunu açacağım.
Oo.
Hop.
Anan.
Evet, fena değil, fena.
Oğlum İbo 3.
Çok iyi.
de çok iyi geldi ya İbo.
Yani en azından bir tane şundan çıkarttık. Bence ben de şu an en az 15 falan yapmış olabilirim.
Bence sen de
Her biri 3 dolar olursa kanka eğer.
Ben rahat 15 yaptığımızı düşünüyorum şu an şurada. Şunun sayesinde. Nerede bu bence iyi bence. Beyler. Bence
Bence
Olabilir kanka.
bu güzel
de iyi olur.
Güzelmiş lan.
bence de.
Ve bu float'u var mı bunların? Var.